Onu da şey yaparım.
Tamam mı? Başlasın.
Değerli basın mensupları, kıymetli arkadaşlar, 10 ay sonra tekrar merhaba. Malum olduğu üzere Şubat ayında çıkan kararnameyle merkez valisi olarak görevlendirilmiştim. Daha sonra malum olduğu üzere anayasada idarenin her türlü eylem ve işlemi yargı denetimine açıktır. Bunun da istisnaları var. Valilik atamaları da bu istisnalar içerisinde değil. Bu yasal hakkımı kullanarak Danıştay'a dava açmıştım. Maksadım hukuka uygun olarak değerlendirmediğim bu kararın hukuki yönden değerlendirilmesi idi. Malum olduğu üzere o zamanlarda yapılan değişiklikle, yasada yapılan değişiklikle idari mahkemelerin ve yargının vermiş olduğu kararların 2 yıl içerisinde uygulanabileceğine dair bir değişiklik getirilmişti. Dolayısıyla ben dava açarken böyle bir ortam olması hasebiyle ben sadece haklı olduğumu belirtip bunu tarihe not düşmek amacıyla böyle bir dava açmıştım. Yoksa ta başlangıçtan beri Bilecik Valiliğine geri tekrar gelip de burada valilik yapmak gibi bir amacım yoktu. Yargı da yaptığı değerlendirmenin sonucunda yürütmeyi durdurma kararı verdi. Bir ara karar niteliğinde. İçişleri Bakanlığımız da yargı kararını uygulayaraktan beni geri tekrar Bilecik'e gönderdi ama benim de iradem ve muvaffakatımla ben yarın geri tekrar Bilecik'ten ayrılacağım. Ben kadrom Bilecik'te olacak, Bilecik valisi ama Ankara'da bir komisyon başkanlığında görevlendirilmiş oldum. 3 ay süreyle Ankara'da olacağım. Dava açmaktaki maksadım başta dediğim gibi yani Bilecik'e gelip tekrar valilik yapmak değildi. Ben yargı kararıyla valilik yapılmayacağının bilincinde olan bir insanım. Sadece haklılığımı tescil ettirmek amacıyla böyle bir yola girmiştim. Bunda da amacıma eriştiğime, maksadım hasıl olduğunu düşünüyorum. Bugün arkadaşların çayını içtim. Yarın da nasip olursa geri tekrar ayrılacağım. Bilecik'e de, Bileciklilere de sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ben Ankara'da görevli olacağım. Mevcut valimiz Sayın Ahmet Hamdi Nail Bey Bilecik Valiliğine devam edecekler. Ben burada 4 yıl görev yaptım. Gerçekten de burada çalışmaktan hep gurur duydum, onur duydum. Bilecik'i de çok sevdim. Ama yani bizdeki de teamüller, usuller biraz da öyle olmayı gerektiriyor. Bilecik hep bende güzel bir hatıra olarak kalmaya devam edecek. Validir, vali her zaman validir.
Şimdi iki tane mi atanmış vali olacak Bilecik'te?
Hayır,
O vali vekili oluyor.
bu da işte Bilecik'in önemini gösteriyor. Yani Bilecik demek ki öyle tek valiyle idare edilemiyor. Ahmet Hamdi Bey valiliğine burada devam edecek arkadaşlar.
Teşekkür.
Vekil olarak mı, asil olarak mı Sayın Valim? Devam edecek.
Vekil olarak herhalde devam edecek. Görevlendirme o şekilde.